Herkese merhabalar. 4. sınıf Sosyal Bilgiler 2. dönem 1. yazılıya başlıyoruz. Yazılı provamıza sizler için mükemmel notlar hazırladık. Hazır mısın Tonguç evladım benim?
Hazır gibiyim öğretmenim.
Hiç endişelenmene gerek yok. Şimdi birazdan seninle birlikte öğrenci notlarımızı güzel güzel tekrar edeceğiz. Ardından sana çok güzel notlar hazırladık. Bu notlardan güzel güzel konumuzu tekrar ettikten sonra tabii ki soruları da çözeceğiz.
Soru da çözecek miyiz öğretmenim?
Tonguç'um soru çözmez olur muyuz? Bu konuları güzel bir şekilde özetleyeceğiz ve ardından da sana süper yazılı provalar hazırladık. Bak burada gördüğün gibi boşluk doldurmalarımız var, eşleştirmelerimiz var. Burada icatlar, mucitleri eşleştireceğiz. Ekonomik faaliyet ve şehirleri eşleştireceğiz. Boşluk doldurmalara ilgili kelimeleri yazacağız. Yani bir sürü sorumuz var. Doğru yanlışlarımız var. Çoktan seçmeli sorularımız var. Bir sürü sorumuz var. Bunların hepsini bitirdikten sonra da sen ne yapacaksın Tonguç evladım benim? Mutlaka mutlaka burada senin için hazırladığımız 0'dan 4'e tüm dersler kitabımızdaki konu anlatımlarına mutlaka çalışmalısın. Burada sosyal bilgiler kısmında senin için süper notlar hazırladık. Buradan çalışıp sağ taraftaki soruları çözebilirsin. Takıldığın soruların da karekoddan soru çözümlerini öğrenebilirsin. Yine Zoru Bankamızdan mutlaka çalışmalısın. Zoru Bankası da senin için hazırladığımız süper sorular var. Buradaki sorulara da takıldığın zaman karekodu okutarak uzman öğretmenlerinden soruların çözümünü dinlemelisin. O zaman şimdi gel hemen bu eşleştirmeleri, bu boşluk doldurmaları hepsini güzel güzel yapmadan önce güzel bir konu tekrar yapalım. Konu tekrarımız bittikten sonra da seninle birlikte yazılı provamıza geçelim. Tonguç evladım benim. Şimdi öncelikle ilk başta nereden başlayalım? İnsanlar, yerler ve çevreler ünitesiyle başlıyoruz. Sonrasında diğer ünitelerimize bakacağız. Şimdi birincisi tabii ki ben burada yazılıda %100 sorulur, hoca %100 sorar, öğretmenimiz %100 sorar gibi bölümler var. Onları da sana göstereceğim Tonguç'um. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle yaşadığımız yere baktığımızda birincisi fiziki ve siyasi harita arasındaki farkı bilmemiz lazım. Haritalardan bazıları, bak şurada 4. sınıf kitabımızdan da gösterelim. Şöyle bak. Bazı haritalar fiziki haritalar, bazı haritalar siyasi haritalar. Bak şöyle göstereyim. Mesela bu bir siyasi harita. Niye? İllerin sınırlarını göstermiş. Ama dağları, taşları gösteren haritalara, nehirleri gösteren, yükseltileri gösteren haritalara fiziki harita diyoruz. İşte fiziki haritalarda yükselti basamakları var. Mesela bak burası koyu mavi, burası mavi, burası açık mavi. Denizin derinliği arttıkça, bak şurası deniz olsun, sıfır seviyesi, tamam mı? Şu deniz, şu gemi, tamam mı? Denizin derinliği arttıkça mavilikte koyulaşıyor. Gördüğün gibi daha derin olduğu zaman lacivert renge dönüşüyor. Ama yukarı doğru çıktıkça 0-500 arası yeşil, 500-1000 arası sarı ve turuncu, sonrasında kahverengi oluyor. Yukarı doğru çıktıkça da Tonguç'um yeşilden sarıya, sarıdan turuncuya, turuncudan kahverengiye, koyu kahverengiye doğru gidiyoruz. Bunun sebebi şu. Buradaki yükselti basamaklarını göstermek için. Yani sen haritada bir yeri yeşil olarak gördüğün zaman aa burası yeşil renk, tarla, burası sarı renk, çöl demeyeceksin. Onlar onların yükselti basamaklarını gösteriyor.
Gelelim doğal afetlere. Doğal afetlere karşı hazır olmamız gerekiyor. Mesela heyelan en fazla Karadeniz'de görülüyor. Toprağın hareket etmesi, toprağın kayması. Erozyon en fazla İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da görülüyor. Bu da toprağın zarar görmesi. Erozyon sonrasında biz ölümcül bir şey olmuyor ama toprak artık görünmez hale geliyor. Sel Karadeniz ve Marmara'da görülüyor. Bu da sel sularıyla evler, yollar, sular altta kalabiliyor. Çığ kar kütlesinin hareket etmesi. Yani heyelanda toprak kütleleri hareket ediyor Tonguç'um. Çığda ise kar kütleleri hareket ediyor. Bu da en çok Doğu Anadolu bölgesinde görülüyor. Orman yangınları sıcaklığın en fazla olduğu Akdeniz, Ege ve Marmara'da görülüyor.
Karadeniz'de orman çok ama öğretmenim.
Karadeniz'de az görülüyor Tonguç'um. Neden Karadeniz'de az görülüyor? Çünkü Karadeniz'de orman çok dediğin doğru. Ama Karadeniz'de orman çok olmasına rağmen orman yangınlarının az görülmesinin sebebi Karadeniz'de yağış var. Karadeniz nemli, yağışlı. O yüzden de hani hava böyle çok aşırı sıcak olmadığı için orman yangını çıkamıyor. Ama Akdeniz'de, Ege'de, Marmara'da bir sürü orman var. Bir de oralarda böyle havalarda sıcak olduğu zaman orman yangını çıkabiliyor. Allah korusun. Bu yaz da bayağı bir orman yangını olmuştu. İnşallah bir daha olmaz. Deprem ise ülkemizin genelinde çok yaygın bir şekilde görülüyor. Depremdeki temel mantık da şu. Şöyle bir Türkiye haritası da göstermek istiyorum sana Tonguç'um. Fay hatları önemli. Yani ülkemizde kalıcı fay hatları var. Bu fay hatlarının olduğu yerlerde deprem riski çok fazla. Şöyle birazcık hızlı çizdiğim için hatalar yapmış olabilirim. Ama mesela şurası Van Gölü ya Tonguç evladım benim. Böyle Hatay'dan başlayıp Van Gölü'ne, sonrasında böyle Karadeniz'in altından Marmara'dan geçen ve Ege'de de böyle Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe dağlarının olduğu yerlerde olan fay hatları var. Bak burası Doğu Anadolu fay hattı, burası Kuzey Anadolu fay hattı, burası da Batı Anadolu fay hattı. Buralardaki şehirlerimiz deprem açısından çok riskli oluyor. Buna dikkat etmemiz lazım Tonguç evladım benim. Peki deprem anında neler yapabiliriz? Birincisi deprem anında bizim mutlaka deprem çantamızın olması lazım. Bina içinde bulunuyorsak çömel, kapan, tutun hareketini yapmamız gerekiyor ve depremden önce de mutlaka deprem çantamız içerisinde çanta, dinamo el feneri, makas, yara bandı, boyunluk, not defteri, düdük, işte maske, sponge, kalem, eldiven, sargı bezi gibi şeyler olan deprem çantasının olması gerekiyor Tonguç evladım benim. Şimdi gelelim bilgi, teknoloji ve toplum ünitemize. Burada teknolojik ürünlere baktığımızda eğlenme ve bilgi edinme teknolojisi için biz televizyonu çok kullanıyoruz. Televizyondan bilgi edinebiliyoruz. Genel ağdan, internetten bilgi edinebiliyoruz. Aynı zamanda eğlenebiliyoruz. Ulaşımda, beslenmede, temizlikte, sağlıkta ve eğitimde teknoloji gerçekten bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Ama tabii ki bizim asosyalleşmemize de sebebiyet verebiliyor. Aile içi iletişimi zayıflatabiliyor. Veyahut da işte çok güzel söyledin Tonguç'um, bağımlılık yapabiliyor ve bunlar bizim ister istemez olumsuz yönleri de var tabii ki teknolojinin.
Bağımlılık yapıyor.
İcat çıkaralım konusuna baktığımızda mucit ve icat. Mu bir işi yapan için kullanılan bir şey. Mesela ezan okuyana müezzin diyoruz. Hesap yapana muhasebeci diyoruz. İşte ders anlatana müderris diyoruz.
İcat yapana da mucit deniyor. Mucitler kimler? Mesela Marconi radyoyu bulmuş. Pasteur kuduz aşısını bulmuş. Graham Bell telefonu bulmuş.
iPhone'u bulmuş öğretmenim.
iPhone'u değil Tonguç'um. Normal cep telefonunu da değil. Normal telefonu bulmuş. Yani eski telefonlar var diye artık günümüzde fazla yok. Onu bulmuş. iPhone'u falan bulmamış. iPhone'u Steve Jobs diye bir adam bulmuş. Johann Gutenberg matbaayı bulmuş. Bunların her biri Tonguç evladım benim birer mucit. Bunların buldukları icatlardan bunlar bak. Radyo bir icat, kuduz aşısı bir icat, telefon bir icat, matbaa bir icat. Bunlar da mucitleri. Marconi, Pasteur, Graham Bell, Johann Gutenberg de bunlar onları icat eden kişiler. Geçmişten bugüne ve zaman içinde teknolojiye baktığımızda teknolojik ürünler zaman içinde gelişiyor. İlk başta böyle telgraf varken sonra normal telefona, artık günümüzde de cep telefonuna kadar ilerledi. Şimdi tabii ki biz bu teknolojik cihazlara zarar vermeden kullanmamız gerekiyor. Kullanma kılavuzunu cep telefonunun, bilgisayarın, masa lambasının, elektrikli ev aletlerinin kullanımını çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bunlar çok çok önemli. Bunların kullanma kılavuzuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi İsteklerimiz ve ihtiyaçlarımız konusuna geldiğimizde ihtiyaçlarımıza bakalım. Birincisi beslenme, barınma ve giyinme ihtiyacımız var. İsteklerimiz neler? Çanta, çikolata ve benzeri gibi ihtiyaçlarımız olabiliyor, isteklerimiz olabiliyor. Bir de sosyal ihtiyaçlarımız var. Resim yapmak, spor yapmak, tatil yapmak gibi ihtiyaçlarımız var. Ailemize ve çevremizdeki ekonomik faaliyetlere baktığımızda mesela şöyle güzel ülkemizi çizelim. Ülkemizin her yerinde farklı farklı iklimler görülüyor. Farklı farklı coğrafi şekiller var. Farklı farklı kentler var. Ve bu kentlerimizin her birinde de farklı farklı tarım ürünleri yetiştirilebiliyor Tonguç evladım benim. Mesela ayçiçeği Tekirdağ'da üretiliyor. Çay Rize'de çok fazla üretiliyor. Kayısı Malatya'da fazla üretiliyor. Buğday Konya'da birinci sırada. Ordu'da fındık üretiliyor. Yaz turizmi Antalya'da bir sürü oteller var mesela. Kocaeli'nde otomotiv sanayi, araba fabrikaları var. Taş kömürü madeni Zonguldak'ta. Bunların her biri ülkemizde farklı farklı üretim merkezlerinin olduğunu gösteriyor. Üretim bir şeyin üretilmesi. Mesela tarlada domatesin üretilmesine biz üretim diyoruz. Çiftçiler onu üretiyor. Sonra o domates kamyonlara yüklenip götürülüyor, dağıtım oluyor. Sonra da biz onu marketten alıyoruz. Bu da tüketim oluyor Tonguç'um. Şimdi biz bu tüketimi yaparken de tabii ki bilinçli tüketici olmamız gerekiyor. Bilinçli bir tüketici mutlaka ihtiyaç listesi hazırlıyor. Aile bütçesine dikkat ediyor. Yani aile bütçesini aşacak, ailesinin gelirinden çok daha fazla şeyleri almıyor. Ürünlerde TS yani Türk Standartları Enstitüsü damgası olmasına dikkat ediyor. Ürünlerin son kullanma tarihine bakıyor. Eğer son kullanma tarihi geçtiyse kullanmıyor. Yırtık, ezik ve yıpranmış ürünleri de almıyor. Tabii ki biz bir ürün aldıktan sonra da fişimizi, faturamızı ve garanti belgemizi de almamız lazım. Dolayısıyla biz bilinçli bir tüketici olarak mutlaka mutlaka ayağımızı yorganımıza göre uzatmalıyız. Bir atasözü. Bu atasözünü anlatmak istenen şey şu. Eğer yorganın kısaysa ayağını böyle birazcık kısacaksın. Böyle ayağını dışarı doğru uzatırsan ayakların üşür. Yani senin gelirin 5 liraysa 6 lira harcamayacaksın, 7 lira harcamayacaksın. Gelirin 5 liraysa 3 lira, 4 lira harcayacaksın. 1 lira da ne olur ne olmaz diye saklayacaksın. Çok fazla harcarsan, gelirini yetiştiremezsen, gelirini aşarsan ayağını yorganına göre uzatmamış oluyorsun.
Gelir gider dengesini iyi ayarlamamız lazım ve tasarruf etmemiz lazım. Yani biriktirmemiz lazım. Aile bütçemizi korumamız gerekiyor. Ve bir ürün aldıktan sonra da garanti belgesini de almamız gerekiyor. Ve eğer diyelim ki garanti belgemizi aldık, diyelim ki şu telefonu aldık ve bozuldu mesela. O zaman garanti belgemizle beraber o firmaya gidiyoruz. O firma eğer bunu kabul etmezse o zaman tüketici hakları hakem heyetine gidip başvuruda bulunabiliyoruz. Onlar da bizim haklı olmamızı sağlayabiliyor. Tüketime evet diyoruz ama israfa hayır diyoruz. İsraf çeşitlerine baktığımızda kağıt israfı var. Mesela biz eğer bu kağıtlarımızı direkt çöpe atsak bu israf olur. Biz bunları geri dönüşüme yolluyoruz. Zaman israfı. Eğer zamanımızı televizyon başında, genel ağ başında, internet başında gereksiz yere harcarsak zaman israfı oluyor. Elektrik, eğer kullanmadığımız bir yerin ışığını söndürmediysek elektrik israfı oluyor. Ekmeği yiyemeyeceğimiz kadar alıp, bitiremeyeceğimiz kadar alıp sonra da onların yarısını çöpe atarsak ekmek israfı oluyor. Çok büyük günah aynı zamanda. Su israfı da olabiliyor. Dişimizi fırçalarken musluğu açık bırakmamamız gerekiyor.
Günde iki kez dişlerimi fırçalıyorum ben.
Aferin bak, günde iki kez dişini fırçalıyor musun? Tebrik ediyorum seni. İşte dişimizi fırçalarken mutlaka mutlaka musluğu kapalı tutmamız gerekiyor. Sadece fırçamıza su dökeceğimiz zaman açmamız lazım. Giysi israfı da yapmamamız lazım. Giymediğimiz kıyafetleri ihtiyaç sahipleriyle paylaşmamız gerekiyor. Şimdi gel o zaman sorularımıza bakalım. Demiş ki aşağıdaki doğal afetlere ait bilgiler verilmiştir. Bilgilerin ait olduğu doğal afeti boş bırakılan alanlara yazınız diyor. Genellikle yaz aylarında Akdeniz ve Ege bölgelerinde sıkça görülen şey orman yangınları. İnşallah bir daha hiç görülmez diyelim. Orman yangınını yazıyorum. Dik yamaçlarda bulunan toprağın aşağıya doğru hareket ederek kaymasına biz heyelan diyoruz. Heyelan. Toprağın suyun veya rüzgarın etkisiyle aşınıp taşınmasına ise erozyon diyoruz. Erozyon. Eriyen kar suları ve aşırı yağışlara bağlı olarak oluşan şey de tabii ki sel. Yer kabuğunda meydana gelen kırılmalar sonucu yeryüzünde oluşan sarsıntılara biz ne diyorduk Tonguç'um?
Deprem öğretmenim.
Harikasın. Deprem diyoruz. Depremlerde yine dikkatli olmamız gereken afetler arasında. Deprem riskinin fazla olduğu yerlere ev yapmamamız gerekiyor. Eğimli yamaçlarda, eğimli değil de eğimli yamaçlarda tutunamayan kar kütlesinin koparak aşağı doğru akmasına, şöyle kar kütlesi aşağı doğru gidiyorsa biz buna da çığ diyoruz. Bu da yine Doğu Anadolu bölgesi çok fazla görülüyor. Aşağıda teknolojik ürünler ile kullanım alanlarını eşleştiriniz demiş. Bir kullanım alanına ait birden çok teknolojik ürün olabilir demiş. Şimdi steteskop, uçak, fırın, çamaşır makinesi, fotokopi makinesi, televizyon, röntgen cihazı ve gemi var. Şimdi steteskop, hani biz hastaneye gittiğimizde doktor bizi dinliyor yani, böyle öksür <laughs> diyoruz, öksürüyoruz. İşte o sırada doktorun kullandığı bir cihaz, dolayısıyla steteskop tabii ki de sağlıkla alakalı. Sağlıkta teknoloji steteskop. Aynı zamanda röntgen cihazı da yine sağlıkla alakalı. Bunlar hep sağlıkla alakalı. Şimdi Devam edelim. Bilgi edinme teknolojisine baktığımızda burada bilgi edinmek için biz televizyonu kullanabiliyoruz. Ve aynı zamanda başka neyi kullanabiliriz? Çamaşır makinesinden bilgi edinemeyiz. Mantıksız. Evet. Ulaşımda teknolojiye baktığımızda sence ulaşımda neler olabilir Tonguç'um?
Uçak ve gemi.
Harikasın. Uçak var, bir de gemi var. Tebrik ediyorum seni. Beslenme teknolojisine baktığımızda yine fırında biz beslenmek için yiyecekler yapabiliyoruz. Temizlik için tabii ki çamaşır makinesini kullanabiliyoruz. Eğitimde de yine fotokopi makinesinden faydalanarak çoğaltım yapabiliyoruz. Tonguç evladım benim. O zaman steteskop sağlıkla alakalı, uçak ve gemi ulaşımla alakalı, fırın beslenmeyle alakalı, çamaşır makinesi temizlikle alakalı, televizyon bilgi edinmeyle, eğlenmeyle alakalı, röntgen cihazı yine sağlıkla alakalı Tonguç evladım benim. Şimdi icat ve mucitleri eşleştiriniz demiş. Şimdi Marconi radyoyu bulmuş. O zaman buraya hemen Marconi'nin karşısına radyo yazıyorum. Radyoyu da buradan eleyelim. John Logie Baird diye bir adam da, bu adam da televizyonu buluyor. Televizyon. Gerçekten televizyonu bulmuş. Louis Pasteur kuduz aşısını buluyor. Buraya yazalım. Kuduz aşısı. Eskiden köpekler insanları ısırdığı zaman insanlar vefat ediyorlarmış. Ama artık kuduz aşısı var. Hemen köpekler de aşılı olduğu için zaten bize zarar vermiyorlar. Veren bir köpek bile olsa hemen kuduz aşısını olup iyileşebiliyorsun. Graham Bell telefonu buluyor. Telefon dedik. Tamam. Neredeyiz? Thomas Edison neyi bulmuştu Tonguç evladım benim?
Ampul öğretmenim.
Harikasın. Ampulü bulmuştu. Hemen ampulü yazıyorum. Johann Gutenberg matbaayı buluyor. İlk modern matbaayı Johann Gutenberg buluyor. Onun öncesinde Çinliler, Uygur Türkleri matbaa bulmuşlar ama esas matbaayı, modern matbaayı Johann Gutenberg buluyor. Wright kardeşler de uçağı buluyor. Sonra kardeş kardeş uçuyorlar. Şimdi geldik buraya. Ekonomik faaliyet ve şehirleri eşleştiriniz. Hani az önce Türkiye haritamızı çizmiştik ve güzel ülkemizin farklı farklı yerlerinde farklı farklı iklimler, farklı farklı tarım ürünleri yetişiyor demiştik. Farklı farklı iklimler görülüyor ve farklı farklı tarım ürünleri yetişiyor. Veyahut da işte iklime bağlı olarak farklı farklı şeyler gelişiyor demiştik. Mesela diyelim ki kayısı tarımı burada bak, buraya hemen Malatya yazıyorum. Şöyle Malatya diye. Malatya'da kayısı tarımı var. O yüzden buraya hemen Malatya diye yazıyorum. Tonguç evladım benim. Otomotiv İzmit'te gelişmiş. O yüzden buraya Kocaeli yazıyorum. Bak şöyle Kocaeli. Şurada. Kocaeli diye yazıyorum. Burada otomotiv sanayi çok fazla. İstanbul'a da yakın. Taş kömürü yine Zonguldak'ta bak. Zonguldak. Türkiye'de nerede olduğunu da şöyle göstereyim sana. Zonguldak. Ayçiçeği tarımında yine Tekirdağ, Ergene Havzası'nda Tekirdağ gerçekten ayçiçeği tarımında çok iyi.
Çay, neredeydi Tonguç'um çay?
Rize'de öğretmenim.
Harikasın, Rize'de. Çayın neredeyse %100'e yakını Rize'de yetiştiriliyor. Deniz turizminde de yine Zonguldak'la Zonguldak'ı elemiştik. Ordu'da fındık vardı. Ordu'yu yazmayalım. Ordu'da fındık vardı. Deniz turizminde de yine Antalya'yı söyleyebiliriz. Antalya'da mesela şu anda bile denize girmeye başladılar. Mart'ta giriliyor. Mart'ta tam girilmese de Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da yani 8 ay denize girilebiliyor Antalya'da. Bu da deniz turizminin gelişmesini sağlıyor. Şimdi aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere ilgili kelimeleri yazınız demiş. Bakalım. Kelimelerimize bakalım Tonguç'um. İhtiyaç, israf, tasarruf, tüketim, gider, mucit, icat yapan demek. Kullanma kılavuzu, tüketici, bizler birer tüketiciyiz. Marketten bir şey alıyoruz. Gelir, para kazanmak. Gider, o parayı harcamak oluyordu. İcat, üretici, istek, üretim, ekonomik faaliyet, dağıtım kelimeleri var. Gel beraber bulmaya çalışalım. İhtiyaç duyulan malların veya hizmetlerin meydana getirilmesine, yani üretilmesine biz üretim diyoruz Tonguç'um. Üretim. Buradan üretim kelimesini eliyorum. Var mı burada? Üretilen malların tüketiciye ulaştırılmasına ise dağıtım diyoruz. Yani domates tarlada üretildikten sonra kamyonlarla, gemilerle, işte ne bileyim tırlarla, manavlara, marketlere gelmesine dağıtım diyoruz. Ürünlerin ve hizmetlerin satın alınması ya da kullanılmasına ise ürünleri satın aldık veya kullandık. Buna ise Tonguç'um bizim yaptığımız şey tüketim diyoruz. Hayatımızı sürdürmek için gerekli olan, yokluğunda sıkıntı çekilen her şeye biz ihtiyaç deriz. Yani bizim mesela su bir ihtiyacımız. Mesela senin ihtiyaçların neler?
Cep telefonu, online oyun, televizyon.
Ama seninkiler de çok önemli bir ihtiyaç değilmiş Tonguç'um yani. Şimdi cep telefonu olmasa da olur. Hani annenin telefonu kullanabilirsin. Televizyon da olmasa olur. Gerekirse kardeşinle, akrabalarınla sohbet edersin, arkadaşlarınla sohbet edersin. Online game'ler, online oyunlar, onlar da çok bir ihtiyaç değil. Yani eskiden yoktu ama neyse yine de bunlar senin için ihtiyaçsa sana saygı duyuyorum. Bir kişi veya kuruma belli zamanlarda gelen paraya biz gelen para olduğu için gelir diyoruz. Giden, harcanan paraya da gider diyoruz. Parayı zamanı ya da diğer kaynaklara dikkatli kullanmaya, idareli harcamaya da biz tasarruf diyoruz. Tasarruflu olmamız gerekiyor. Paramızı israf etmememiz gerekiyor. Paranın, zamanın ya da diğer kaynakların gereksiz harcanmasına da israf diyoruz. İsraf da çok büyük bir günah, yanlış bir şey, yapılmaması gereken bir şey. İsraf etmememiz gerekiyor. Yani mesela 10 tane ekmek alıp 5'ini çöpe atıyorsa bir insan çok büyük bir israf yapmış oluyor. Aşağıdaki cümlelerin yanlarındaki boşluklara doğru ya da yanlış yazın. Şimdi doğruları yeşil yapalım Tonguç evladım benim. Yanlışları da kırmızı yapalım. Başlıyorum. Şimdi demiş ki masa lambasında ışık masanın üzerine vuracak şekilde gelmelidir. Sence bu doğru mu?
Doğru öğretmenim.
Evet, mantıklı, doğru. Zamanımızın çoğunu bilgisayarın başına geçirmek ruh sağlığımızı olumlu yönde etkiler demiş. Bu sence doğru mu?
Doğru öğretmenim.
Hayır, bu yanlış Tonguç'um, ne yapıyorsun? Olumlu yönde etkiler mi? Olumsuz yönde etkiler. Yani sen eğer zamanın çoğunu bilgisayarın başına geçirirsen hem sağlığın zarar görür hem de ruh sağlığın zarar görür. Elektrikli araçları su ile temas ettirmemeliyiz. Bu da yine doğru. Çünkü zarar görür elektrikli araçlar su ile temas ederse.
Öncelikle isteklerimizi, daha sonra da ihtiyaçlarımızı karşılamalıyız. Bu da yanlış. Önce ihtiyaçlarımızı karşılamalıyız. Sonra isteklerimize paramız yeterse yönelmeliyiz. Resim, tatil, spor yapma sosyal ihtiyaçlarımızı oluşturur demiş. Bu sence doğru mu Tonguç'um?
Evet öğretmenim.
Çok güzel, bunlar doğru. Aile bütçesini hazırlarken giderimizin gelirimizden çok olmadığına emin olmalıyız. Bu da yine doğru. Yani diyelim ki 10 lira giderimiz var. Gelirimiz ise 9 lira. Bu hata. Ama gelirimiz 12 liraysa, gelirimizden çok değilse yani azsa o zaman bu iyi bir şey. Niye 2 lira da biriktiriyoruz demektir. Kağıt israfını azaltmak için kağıdın tek bir yönünü kullanmalıyız. Bu tabii ki yanlış. Yani kağıdın tek bir yönünü kullanırsan bu olmaz. Su israfını azaltmak için uzun süre duşta kalmamalıyız demiş. Bu doğru mu sence Tonguç'um?
Doğru öğretmenim.
Harikasın. Tebrik ediyorum seni Tonguç'um. Bu da doğru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Fiziki haritalarda yükseltiler yeşilden kahverengiye doğru renklendirilir. Evet, bu doğru. Yeşilden kahverengiye doğru çıkıyordu dağlara doğru çıktıkça. Siyasi haritalarda illeri ve komşularını görebiliriz. Bu da doğru. Fiziki haritaların sağ alt köşelerinde renk değişimleri belirtilir. Evet, burada lejant denen bir kısım var. Orada bunlar gösteriliyor. Fiziki haritalarda derinlikler sarıdan kırmızıya doğru değişir. Bu doğru mu Tonguç'um?
Yanlış öğretmenim.
Yanlış tabii ki. Derinlikler açık maviden koyu maviye gidiyor. Bak, açık maviden koyu maviye doğru gidiyor. Koyu maviye doğru renkler değişiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi teknolojinin insan hayatına yaptığı olumsuz etkiler arasında gösterilemez demiş. İletişim, ulaşım, haberleşme ve şehirleşme alanlarındaki teknolojik gelişmeler insan hayatında bazı olumsuz sonuçlar ortaya çıkarmıştır. Şimdi buna göre hangisini gösterilemez diyor. Birincisi, teknolojinin gelişmesiyle etrafta bir sürü araba olduğu için trafik sorunları yaşanıyor mudur Tonguç'um? Evet, maalesef trafik fazlasıyla var.
Yaşanıyordur öğretmenim.
Eğitim olanakları artıyor. Eğitim olanakları artıyor. Peki bu olumsuz bir şey mi?
Değil öğretmenim.
Olumsuz bir şey değil tabii ki. Bu olumlu bir şey. Bu yanlış olmuş. Park sorunları yaşanıyor. Çevre kirliliği yaşanıyor. Bunlar hep olumsuz bak. Çevre kirliliğinin yaşanması olumsuz. Park sorunlarının yaşanması olumsuz. Trafik sorunlarının yaşanması olumsuz ama eğitim olanaklarının artması olumlu bir şey. Şimdi bu bilgilere göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir demiş. İlk çamaşır makinelerinin kullanımı çok zordu. Kol gücüyle çalışan bu makinelerde çamaşır yıkamak için büyük bir güç harcamak gerekiyordu. Günümüzde kullanılan çamaşır makineleriyle hiçbir güç harcanmadan elbiseler yıkanabilmektedir. Zaman ayarı da bulunan bu makineler ile istenilen sürede çamaşır yıkanabilmektedir. Bu bilgilere göre teknolojinin zamanla değiştiğini söyleyebilir miyiz Tonguç'um?
Evet diyebiliriz.
Evet. Teknoloji hayatımızı kolaylaştırıyor da diyebiliriz. Çamaşır makinelerinin günümüze modern hale geldiğini söyleyebilir miyiz? Bunu da söyleyebiliriz.
Söyleyebiliriz öğretmenim.
O zaman cevabımız 1, 2 ve 3, yani D seçeneği, Denizli seçeneği. Şimdi gelelim buraya. Bak burada da sınavda buradan sorulabilir Tonguç'um. Dikkat et, burası kesin çıkar sınavda, hazır olmalısın. Bilinçli tüketicinin özelliklerine 3 örnek veriniz demiş. Birincisi, bilinçli tüketici ne yapması lazım? Aile bütçesine dikkat eder. Bak, bilinçli tüketici aile bütçesine dikkat eder. Bu bir. İkincisi fiş veya fatura alır. Yani vergisine dikkat eder. Fiş veya fatura alır. Üçüncüsü TSE yani Türk Standartları Enstitüsü damgasına dikkat eder. Yani bu yoksa kalitesiz bir ürünü aldığını bilir ve ona göre dikkatli olur. Başka ne yapar mesela Tonguç'um?
İhtiyacına dikkat eder.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Gerçekten çok doğru bir şey söyledin. İhtiyacına dikkat eder. Yani ihtiyacına dikkat eder demeyelim de ihtiyaç listesi hazırlar. Yani ihtiyaç listesi yoksa ihtiyacı olmayan bir şeyi almaz. Bunlar 3 örnek dedi ama biz 4 örnek verdik. Önemli değil. Şimdi Tonguç'um, yazılı provamızı bitirdik. Senin yapman gereken şey belli. 0'dan 4'e tüm dersler konu anlatımı soru bankamızda. Senin için efsanevi bir şekilde sosyal bilgilerde konu anlatımları hazırladık. Bunlardan mutlaka icatlar, mucitler gibi konularda, işte yaşadığım yer gibi konularda sol taraftaki konu anlatımını, sağ taraftaki soruları güzel güzel okuyup çözüyorsun. Takıldığın sorular olursa kare kodu okutarak uzman öğretmenlerinden konuların anlatımını, soruların çözümünü dinliyorsun. İhtiyaçlar, istekler konusunu mesela buradan okuduktan sonra buradaki soruları güzel güzel çözüyorsun ve öğreniyorsun. Bu ekonomik faaliyetler konumuz da yine önemli. Burada takıldığın soruların çözümünü mutlaka öğretmenlerinden dinlemeyi unutma Tonguç'um. Kaynaklarımızı tasarruflu kullanalım konusundan da soru gelecek sınavda. Buralara güzel güzel çalış. Bu kitabı açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden bulabilirsin. Yine mutlaka 4. sınıf Soru Bankası'ndan da bu konuyla alakalı sorular çözmeyi unutma. Yine burada Soru Bankası'nda sorular çözerken kare kodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerinden dinlemelisin. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Şimdiden yazılarında başarılar Tonguç.